Ünlü popçu Simge Sağın, sosyal medya hesabından Marmaris tatilinden fotoğraflarını paylaştı. Ünlü popçunun paylaştığı fotoğraflar yoğun ilgi gördü. Öpeceğim, Yankı, Başı Dertte gibi parçaları ile tanınan ünlü popçu Simge Sağın, tatilini Marmaris'te geçiriyor. Sosyal medyayı sık kullanması ile bilinen ünlü şarkıcı, Marmaris'teki tatiline ait fotoğrafları da sosyal medya hesabından paylaştı. Şarkıcının mavi tur esnasında siyah bikinisi ile yaz notunu düştüğü paylaşımları kısa sürede büyük ilgi gördü. Muğla.